Merhaba, Çanakkale'deyiz. Çanakkale Gülpınar. Babakale yolu arkamız ve Körfez'e bakan bir manzaramız var. Buraya niye geldik? Burada yeni aldığımız bir portföyün tanıtımını yapacağız beraber size. Hem inşaat sürecinden hem arsanın alımından hem de gelişim sürecine kadar bu hikayeyi en iyi anlatan hikayenin başrolü oyuncusu Aykut. Aykut merhaba.
Merhaba.
Seninle beraber bir ilk yapacağız.
Hı hı.
Portföy tanıtımını böyle bir işletmenin işletme sahibi ve başından sonuna kadar inşaatın başına sen durduğun için ben soracağım, sen cevaplayacaksın.
Evet. Tabii.
Güzelce bir tesisi beraber gezeceğiz.
Tamam.
Şimdi ilk olarak manzaramızdan başlayalım. Arazimiz var, arazimizin manzarası var. Önümüz Gülpınar Babakale yolu, doğru mu?
Evet.
Buradan plajımız var aşağıda. Ne plajıydı o?
Akliman.
Akliman.
Akliman plajı diye geçiyor. Altınkum. Diğer adı da.
O plajın kumunun da bir özelliği varmış değil mi? O şey dergiye çıkmış bir de.
Sanırım 2005 yılıydı. Tempo dergisine deniz kumunun yaydığı radyasyon bakımından insan vücudunu gençleştirici özelliği olduğu söylenmiş.
Ben orada denize de girdim. Hakikaten onun kumu falan oranın hakikaten çok güzel.
Evet, çok incedir. O yüzden zaten altın gibidir. Sapsarıdır böyle. Çok incedir kumu, çok güzeldir.
Sağ taraf Bozcaada.
Sağ taraf evet Bozcaada.
Sol tarafta Midilli var.
Sol tarafta Midilli var.
Tabii biz onları görmüyoruz. Direkt biz Boğaz'a şeye bakıyoruz.
Evet, biz Boğaz'ın girişine bakıyoruz şu anda.
Arsamız kaç metrekare?
Toplamda arsamız 5750 metrekare.
%5 imarımız var.
%5 imarlı 312 metrekare kullanılabilir kapalı alan. Toplamda 600 metrekare kullanılabilir alanımız var.
Açık alanlarla beraber bina alanımız bu.
Evet, bina alanımız balkonlarla.
Hı hı. Burada tesisimizde bir tane hemen giriş solda otoparkımız var.
Evet.
Otopark olarak kullanılıyor.
Hı hı.
Burada değişik bir tesis de yapılabilir. Değişik şekilde kullanılabilir de aynı zamanda.
Aynen.
Girişi ve çıkışı iki yönden yapmışsın. Bu güzel.
Evet.
Giriş çıkışta oradan giren aracın tekrar buradan dönmesi gayet rahat.
Buradan gelip araçla eşyalarını bırakıp müşterilerimiz tekrar geri çıkıp.
Zeytin ağaçları var içeride.
Evet, yaklaşık 90 tane yetişkin, 15 kadar da yeni diktiğimiz yeni zeytinlerimiz var.
Kaç?
Toplamda her sene hasatta yaklaşık 200-250 litre yağımızı kendimiz alıyoruz, kendimiz topluyoruz.
Vallahi ben şimdi zeytinyağı aldım. Buradan <laughs> 5 kilo zeytinyağı 2500 lira verdim.
Doğrudur.
Ya acayip pahalanmış. Biz burada inşaat yaparken değil mi?
<laughs> Kesinlikle.
O zaman 50 lira falan da en kalitelisi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
250 liraya falan alıyorduk. O zaman diyorduk ki ya 250 lirayı para verdik falan. 10 katı olmuş yani.
Aynen öyle.
Zeytin petrol gibi oldu.
Kesinlikle.
O açıdan da hani kendi zeytinini kendi toplaman da kolay.
Evet.
Bu kadar zeytini kendi toplarsın.
Yani aynen öyle. Zaten biz yani ikimiz eşimle birlikte toplamda Hani 2 hafta gibi bir süreçte yani kendimiz hiç makine olmadan tarak yöntemiyle yaygılara yayıp topluyoruz.
Topluyorsunuz. Ha, kuş seslerine bakar mısın ya? Müthiş. Vallahi müthiş. Şimdi bu bölgede bir kere inşaat yapmak, ben burada inşaat yapan biri olarak 4-5 sene oldu ben inşaat yapalı burada, çok zor. Yani buraya beton arabasının gelmesi, iş makinelerinde sıra alman, usta bulman zaten bahsetmiyorum.
Evet.
Ben de inşaat yaparken mesela Ankara'dan getirmiştim o zaman bütün kendi ekibim, İstanbul ve Ankara'daki ekiplerimi getirmiştim.
Başlı başına bir. Hı hı.
Sorunsuz bitti ama burada yani yerel olarak inşaat yapacaksan bir fayansa bile değil mi? Günlerce bekleyebiliyorsun.
Aynen öyle.
Şimdi arsayı aldınız. Arsayı aldıktan sonra sen bir bu işin başına durdun. Hangi yılda aldınız arsayı?
Aynen.
2000?
Arsayı 2008 yılında aldık.
Evet.
Akabinde 2009 yılında inşaata başladık.
İnşaata başladınız. Turizm belgemiz var. Turizm imarımız var.
Tabii turizm imarımız var. Zaten bölgedeki yani iskanlı, imarlı ve izinli tesislerden bir tanesi. Hani tutun Babakale'den Assos'a kadar tabii her şeyimiz.
İçki ruhsatın da var. Su kuyusu görüyorum orada, değil mi?
Evet.
Su kuyusu açtın.
Su kuyumuz 156 metrede.
Yetiyor mu sana? Bahçene yetiyor mu suyun?
Yetiyor ama yazın kalabalık olduğu zaman bazen şebeke suyunu köyden de şebeke suyu çektik 1,5 kilometre.
Şebeke suyu da kullanmak. 1,5 kilometre demiştin, evet.
Gerekirse zaten onu da açıyoruz, depoyu dolduruyoruz.
Su kesintileri falan olursa da onu yararlanıyorsun.
Zaten tabii bizim yani su kesinti şansımız hiç olmuyor.
Ya burada sen bayağı bir şeyi çözmüşsün aslında.
Evet.
Yani inşaatın temel anlamda burayı da alacak bir müşteri, yeni mülk sahibi burada çok böyle altyapıyla falan uğraşmayacak.
Kesinlikle uğraşmayacak.
Biraz üst yapıya gerektiği gibi kafasına göre biraz dekorasyon işleriyle uğraşacak.
Aynen öyle. Hı hı.
Çünkü suyun var, elektriğin var. Şu binamız ne?
Bu binamız trafo binamız. İlk su kuyusunu açtığımızda şeyi çalıştırmak için su kuyusunun jeneratörümüz var içinde.
Trafo bina.
Büyük bir jeneratör aldık, 17 kV'lık. Aynı zamanda otelimizin elektrik kesintilerinde de bunu kullanıyoruz.
Tamam.
Jeneratörü su şeyden korumak için yağmurdan böyle bir kulübe gibi bir şey yaptık. İçine koyduk ve depo olarak da kullanıyoruz.
Korudun. Aynen korudun. Hem de sesi de keser.
Hı hı. Evet, jeneratör çalışsa bile balkondaki müşterilerimiz kahvaltılarını yaparken herhangi bir ses duymuyorlar.
Evet, güzel, güzel.
Rahat bir şekilde huzurlu kahvaltılarını yapabiliyorlar.
Küçük bir bostan yapmışsın kendine.
Evet.
Değil mi? Burada yetiştiriyorsun.
Burada işte marullarımız var. Kendimiz yetiştiriyoruz. Ağaçlarımız var. Onları dikiyoruz, burada yetiştirip sonra alıyoruz.
Soğan ekmişsin.
Soğan, sarımsak, bakla, bamya.
Ya bir şey almışsın sen. Koyun kuzu da almışsın ya.
Evet.
Onu ya. <laughs> Et fiyatları pahalanınca tabii.
<laughs> Yani bir de torunumuz var. O geliyor yazın. Hayvanları tanısın, onları sevsin diye böyle hobi amaçlı aldık ama 2 tane aldık.
Evet ya, güzel ya buranın.
5-6 tane oldular.
İyi yapmışsın ya.
Tabii böyle şey yapıyoruz.
Ha. İnsanlar buna hasret.
<laughs> Kesinlikle.
Kuzu meylemesine bile hasret.
<laughs> Bu da maskotumuz Karamel.
Karamel.
<laughs>
Zeytin ağaçların kaç yaşında?
Yani buradaki tabii bunlar vardı.
Sen aldığında tabii vardı bunlar.
Eski yaşlılarına buranı sorduğum birçok ağacın 200-300 yıllık ağaç olduğunu, 100 yıllık, 50 yıllık, yani en büyük şey ağaçların şunlar, ulu ağaçlar.
Evet.
Köklerinden de zaten genişlikleri belli.
Evet.
Zeytin ağaçlarının özelliği gençleştiriyorsunuz her sene, 2 senede bir kesip.
Su depon var yukarıda. En üst seviyeye koymuşsun.
Evet. Aynen öyle.
Cazibesiyle aksın diye.
Hı hı.
Hidroforun da var ama.
Hidroforumuz var tabii. Hidroforla vasıtasıyla basıyoruz.
Ama o kendi cazibesiyle de gitmez mi? O hidroforu niye ekstradan koydun? Daha mı?
Gider ama şöyle yok.
Odalar dolunca mı yetmez diyor.
Odalarda yetiyor. En alt kata, orta kata yetiyor ama üst kat eve pek fazla randımanlı gelmiyor.
Ha, okey. Yani onun için koydun. Güneş enerjilerine dışarıya platform yapmışsın.
O yüzden dolayı koyduk. Aynen öyle.
Her odanınkini oraya koymuşsun.
Onu evet, onu eve koymadık.
Oradan hat çektirdin.
Evin üstüne koymadık. Dışarıda olsun çünkü su patlıyor.
Hı.
Binaya zarar vermesin diye dışarıya yaptık.
Hı. Drenaj yapmışsın.
Evet, bu duvarımız bir problem yaşadık 2 sene önce yağan yağışlardan dolayı. Sonrasında drenaj yapıp tamamen çakılla kapattık.
Tekrar dren ettin suyu. Çakılları koymuşsun.
Şimdi evet, hep çakıl bu dibinden itibaren.
Hep çakıl mı doldurdun arkasını? Ha iyi. Güzel. Aykut bayağı kullanılacak alan var. Sen bayağı alan da kullanmıyorsun yani.
Aynen. Yani şimdi odaları ön tarafa aldık.
Burada da mesela bir alan var.
Hepsi evet. Odaları ön tarafa aldık.
Evet.
Manzarayı görsün diye. Alt odalar da aynı şekilde. Hepsini ön tarafa konuşlandırdık. Manzarayı rahat bir şekilde hepsi aynı şekilde görsün diye. Arka tarafları depo olarak ama tabii kapatılıp
Depolar yaptım buraya. Depolar koydum. Sizin normalde Ayşegül ablayla oturduğunuz yer burası değil mi?
aynen öyle, evet burası.
Buradan giriyorsunuz evinize.
Evet, burada da 2+1 içeriden yok giriş.
İçeriden giriş var mıydı? Ha, buradan giriyorsunuz.
Sadece tek giriş bu.
Tamam.
Üst kata, çatı katına çıkan bir şeyimiz var, yerimiz var.
Evet.
Çatı katında yaklaşık 32 metrekarelik bir banyo ve salon olmak şeklinde bir yerimiz var. Artı evimizde 2+1 90 metrekare.
Şey artı 1.90 yeter.
2+1 aynen öyle.
Oranın manzarası da şahane tabii.
Hı hı. Aynen öyle. Zaten en yüksek olduğu için.
En yüksek yer orası, evet.
<laughs> Evet.
Yol var önünde ama çok böyle işlek bir yol olmadığı için böyle araba sesi falan, hem yola yakın olmak insana güven veriyor.
Hı hı. Evet. Tabii. Hı hı.
Yani en şeyde yani bir güvendesin sonuçta, o psikolojik olarak bir güven verir.
Evet.
Hem de çok da rahatsız etmiyor şeyi, araba geçişi.
Aynen. Evet.
Çünkü çok öyle bir yoğun olan bir araba geçişi yok burada.
Evet.
Yazın biraz daha artar tabii de.
Tabii yazın çünkü bölgede siteler olsun, bu yolun gittiği Babakale Köyü orası olsun, oraya giden araçlar, onun dışında zaten bir yoğunluk olmuyor.
Şöyle odalara da bakalım mı?
Tabii.
Biraz da onlardan bahsedelim.
Şimdi toplamda 8 tane odamız var. Giriş kat ve orta kat olmak üzere.
Giriş katta 4 tane var odan.
Evet, giriş katta 4 tane var. Bunların ikisi aile odası büyük, 2+1 yataklı. Bir tanesi iki ayrı yataklı, bir tanesi de normal double yataklı.
Her odamızda banyo var.
Tabii her odamızda banyomuz, TV'miz, klimamız, saç kurutma makinesi, havlular.
TV var.
Yani tamamıyla her şey hazır vaziyette.
Wi-Fi resepsiyondan bağlanıyorsun.
Resepsiyondan bağlanıyorsunuz. Wi-Fi ortak alanda genelde iyi, daha iyi çekiyor.
Ortak alanda daha iyi çekiyor. Ama dağıtıcılarla falan o belki şey yapılabilir.
Evet. Tabii dağıtıcıyla tabii çözülebilir. Çünkü burada
Buraya gelen zaten internette de çok şey geziyor, tozuyor.
yok, zaten buraya internet gelmiyor.
Gelmiyor.
Yani biz Superbox kullanıyoruz.
<laughs> Superbox mı?
Evet. Hı. Onun dışında yoksa buraya şey gelmiyor. Onu kullanıyoruz. O bizim işimizi bayağı bir çözdü yani.
Ya burada dediğim gibi en başında da ne kadar zor olduğunu bildiğim için inşaatın duvarları yapmışsın mesela.
Evet.
Yani o duvarları, istinat duvarlarını yapmak, inşaat olarak yapmak, ustasını bulmak bile bir problem burada.
Zaten ilk zaten yaptığımız iş o oldu. Biz binayı ya arsayı alır almaz arsanın yoldan yaklaşık 2,5 metre bir yüksekliği vardı.
Evet.
Toprak yığınlarıyla doluydu. Tam ortasında yıkık bir dam vardı. Taşlar, zeytin ağaçları bakımsızdı. Aldıktan sonra ilk şey olarak harita kadastro getirip kendi alanımızı belirledik, sınırımızı. Daha sonrasında hemen kepçeyle sınırımızı açıp taş duvarı ördürdük. Yaklaşık 187 metre komple arka taraftan binamızı sarıyor.
Metre tül şeyimiz var. Binanın arkasındaki şey dahil mi buna? İstinat?
Yok, o ayrı.
Değil, o ayrı.
Bir o ayrı. Sadece binamızın yani arsamızın, evet 187 metre artı tabii evet tel var.
187 metre senin duvarın var. Üstünde de tel var.
80 santim yüksekliği var duvarın.
Evet.
1.20'de tel var. Artı olarak alt yola cephe de 42 metre yüksekliği de 3 metre olmak üzere bir duvarım var.
Evet.
Yoldan şeyi engellesin diye. Ve binamızın arka tarafı da istinat duvarındansa taş duvar yapmayı tercih ettik. Doğanın ambiyansına.
Andazit kullanmışsın taşlarda.
Evet, andezit kullandık. Burayı da
Pimapen, ahşap görünüm.
pimapen ahşap görünümlü. Bunda da kaplama.
Marka ne kullandın Pimapen'de?
Vinsa'nın bütün oteldeki bütün ürünlerim.
Vinsan'ı kullandın. Sinekliklerim var.
Tabii sinekliklerim, her şeylerim.
Kliman.
Klima, televizyon odalarda. İsterseniz odalara tabii.
Yerde de kayrak. Biraz da odaları gezelim. Yerleri de kayrak taşı yapmışsın.
Burası bir aile odamız. 2+1 yataklı. Televizyon, klima, banyosu, dolabı, buzdolabı, gardırobı olan bir odamız.
Çift kişilik ve bir tane tek kişilik oda var.
Evet, burası aile odalar.
Her oda böyle değil ama değil mi? İki kişilik kaç tane?
Yok, her oda böyle değil. Bu tarzda iki tane odam var. Ama en büyük oteldeki en büyük odam bu oda.
Burası.
Ekstradan çocuk olduğu zaman buraya ekstra park yatağı atılıp toplamda 8 oda 18 yatak kapasitesi.
Kaç yatak var toplamda? 18. Yeter. Yani şu an için.
Yani Burası da diğer oda şeklimiz. İki ayrı yataklı.
Ama birleşir de bu aynı zamanda.
Tabii birleşiyor. Üstüne ekstra yatağı var. İki kişilik yatak da olabiliyor. Bütün şeylerimiz öyle çünkü.
Genelde odalar bu büyüklükte.
Evet, genelde bu büyüklükte.
Bir o 2+1 biraz büyük.
O evet, o büyük.
Onun gibi başka oda var mı? Onun üstü mü öyle bir de?
Yok. Bir yandaki odada 2+1 ama o biraz daha küçük.
Onun üstü
Onun üstü normal double yataklı.
daha iki tane 2+1'im var.
Hı hı.
Diğerleri çift kişilik.
Evet, diğerleri çift kişilik.
Tamam.
Banyosu, yine klima, televizyon, her şey mevcut.
Şimdi burayı alan kişi illa otel olarak işletecek diye bir şey yok.
Tabii ki.
Burayı alıp kendine büyük bir evde yapabilir. Bir bakıcısı olur vesaire.
Aynen öyle. Hı hı.
Onun için de müştemilat yeri de var demiştin.
Hı hı. Evet, depomuz, evet, depo olarak kullanıyoruz.
Orası depo olarak kullanıyorsun sen şu anda. Kaç metrekare burası?
Burası yaklaşık 50 kilometre, 50 metrekare kadar.
50 metrekare.
Tabii her şeyin katın elektrik tesisatı da ayrı.
Ayrı çektiriyor.
Tek saat ama hepsinin şeyi ayrı. Depomuz biraz karışıktır.
Timer'ı niye koydun? Timer'ı dış cephe, dış ışıklandırma.
Timer'ı bahçe ışıklandırmaları için. Tamam. Ya depomuz biraz karışıktır ama.
Tamam, burası zaten hani şey diye anladım.
<laughs>
Sen burayı depo olarak kullanıyorsun şu anda.
Burası ben depo olarak kullanıyorum. İşte odunlarım, kullanmadığımız eşyalarımız burada duruyor.
Anladım. Ama buradan çok güzel bir müştemilat olur.
Zeytinyağlarımız kesinlikle. Yani artı bu duvarların dışı da var.
Burası da var. Bir yanı da var. Bayağı büyük.
Evet, bayağı büyük yani.
Bayağı büyük. Oda bile olur burası.
Tabii tabii. Yani 2+1
Yani otel olarak işletsem ben mesela burayı odalı haline getiririm ama sana yetiyor zaten.
tabii. Aynen öyle.
Sen biraz da hobi gibi yaptığın için bu işi.
Ya biz kendimiz aile işletmesi olduğu için ancak yetişebiliyoruz zaten.
Evet. Yani dışarıya bungalov falan da yapılabilir
Tabii.
ama o müştemilat için güzel. Hem alt katta böyle girişte hem yeteri büyüklükte gayet iyi.
Evet, tam girişte, evet.
Burası da otelin <clears throat> üst katına giriş yeri.
Evet.
Şimdi restoran bölümünü gezelim biraz da.
Restoranta ve üst odalara giriş katımız.
Alt kattaki oda 4 tane odamız var. Üst katta da 4 odamız var.
Evet. Burada da 4 odamız var. Bu odalarda
Burada da balkonları. Bir ortak balkon tabi bunlar.
evet tabii ortak balkon.
Buradan da manzaramız gene.
Aynen öyle.
Burada tabii yukarı çıkınca biraz daha manzara daha belirgin.
Manzara değişiyor. Evet.
Burası da üst kattaki odalar.
Aynen öyle, evet.
Bura biraz daha ufak.
Evet.
Ya zaten buraya gelen çok odada vakit geçirmiyor. Uyumaya geliyor.
Kesinlikle aynen öyle.
Uyanınca zaten hemen kalkıyor, gezmiyor.
Yani sabah kalkıp restoranta geliyorlar.
Pansiyon yani. Evet.
Akşam zaten restoranda oturuyorlar.
Çok bir şeyi yok. Hayır, sen beklentinin ötesinde yapmışsın zaten.
Yok yani. Ya elimizden geldiğince bir şeyler yaptık.
Aynen.
<laughs>
Aşağı yukarı araziyi gezdik. Odaları da gezdik.
Hı hı.
Bir de restoran bölümü, resepsiyon bölümüne bakalım.
Restoranımız var. Hı hı.
Burası resepsiyonun girişi.
Evet.
Resepsiyon küçük bir yer yapmışsın, desk yapmışsın.
Evet.
Hemen burada mutfağımız var, açık mutfak.
Hı hı.
Kaç tane? 4 masa mı? Kapalıda 5-6 masa sığar.
Kışın evet, kışın altı masa koyuyoruz.
Yani her odaya hizmet edecek masam var.
Kesinlikle. Yazın da dışarıda 7, içeride 10, 10, toplam 10.
Yazın daha fazla. Tam böyle aile. Ben hep yüreğe sizin buraya geldiğim zaman zaten <laughs> sevmişim. Böyle evinde gibi hissediyorsun. Zaten evim zeytinlik diyor ya.
Aynen öyle. Zaten ismimiz o yüzden öyle.
Yani şimdi böyle pansiyonda, otelde kalmışsın gibi değil.
Evet.
Bu masada biri oturuyor, o masada biri oturuyor. Aileler birbirine kaynaşıyor falan.
Kesinlikle.
Burada dost oluyorlar, İstanbul'da devam ettiriyorlar falan.
Aynen öyle.
Ondan yani şey orta, şu soba bile bunun üstünde biz kestane falan zamanında yaptık yani.
<laughs> Evet.
Evet evet. Ayşegül ablamız bu arada. <laughs> Yazın da burası çok keyifli. Akşam gün batımı
Evet. Gün batımı tam karşıda.
tam karşıda.
Hı hı. Gün batımına karşı isteyen alkol, istemeyen normal çay veya <laughs> sıcak içeceklerden güneşi batırabiliyorlar.
Çay. <laughs> Bir de aynen gelen müşteri portföyü de kaliteli buraya.
Tabii.
Hep aileler geliyor. Nargilesini mesela.
Genelde aile işletmesi.
Evet.
Yani kendimiz de aile olduğumuz için dışarıdan gelen müşterilerimizin de böyle olmasını tercih ediyoruz.
Evet.
Sıcak, güzel bir ortam oluyor.
Manzara harika. Harika manzara. Restoranda bay ve bayan WC'si ayrı.
Hı hı.
Hani restorandan direkt buraya restoran hizmet eden bir bölüm.
Evet. Hı hı.
Hadi senin eve gidelim şimdi. Oraya da bakalım. Bu restoranın içinden de senin kendi evine çıkış var.
Evet, buradan da çıkış var.
Aradan.
Arka taraf depo olarak kullanıyoruz.
Yani aslında kapatılacak çok açık alanı da var.
Tabii. Yani buraya hatta oda bile yapılabilir yani istenirse.
Evet, evet. Evet, burada senin evin girişi.
Evet.
Burası da Ayşegül ablayla senin yaşadığın yer.
Evet.
Banyon.
Burası banyomuz. Burası yatak odası, ebeveyn banyolu.
Ebeveyn banyolu, kendi yatağı var.
Hı hı.
Burası salona giriyorsun.
Evet. Burası salona sol taraftan. Burası başka bir odamız. Burası salonumuz.
Ha, bu açık mutfağım var.
Açık mutfak tarzında yine. Aha, böyle açık mutfak.
Soban gene.
Evet. Biz burayı normalde yazlık olarak inşaat ettik. Hani yazın çalıştırıp kışın İstanbul'da ikamet ederiz diye düşünüyorduk ama ilk açtığımız seneden itibaren yoğunluk olduğu için ve müşteriler evet sürekli gelmek istediği için evet o yüzden dolayı Tekrar geldik ama kışın ısınma sorununu odalarda klima ile çözdük ancak restoranda da bir ambiyans olsun, değişiklik olsun diye sobayla hallettik.
Gidemediniz, kaldınız. Bir de seviyorsun bir de sen de alıştın bir de. Sobayla hallettim.
Tabii daha otantik oluyor, daha sıcak oluyor.
Güzel oluyor, sıcak oluyor. Kışın ben burada kaldım, evet.
Evet, daha keyifli oluyor. O yüzden böyle evde kuzineli sobamız, aşağıda da evet, aynen öyle.
Aa, buna özlem duyuyor diyor. Herkes artık bunlara özlem duyuyor yani.
Kesinlikle.
Ya dediğim gibi yani burayı illa alacak olan kişi otel olarak işletmek zorunda değil.
Kesinlikle.
Bir mimari ekip sokup da bir zaten altyapısı yapılmış, bitmiş.
Her şeyi hazır, evet.
İçeri yapar, kırar, döker.
Yani
Yani cam balkonunu yapar, burayı genişletir vesaire. Bu önemli olan altyapı ve o şeyi yapmak.
aynen öyle.
Yani o bitmiş zaten.
Kesinlikle. Yani altyapıya ve yani elektrik olsun, su tesisatı olsun, bunlarda kullandığımız malzemelerin hepsi birinci sınıf en iyi kalitede kullandığımız malzemeler.
Evet, evet.
Zaten aşağıda gördüğünüz restoranda kullandığımız malzemeler de Inox'un mutfağı komple. Kullandığımız yani malzemelerin hepsi dediğim gibi kaliteli ve birinci sınıf malzeme.
Bakalım alana şimdiden hayırlı olsun diyelim.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Burası da çatı katına çıkan merdivenlerimiz evin içinden.
Senin evinin içinden.
Evet.
Evet.
Burası henüz tamamlanmadı çatı katımız. Eksikleri var. Yavaş yavaş yapıyoruz. Burası banyo, tuvalet şeklinde. Aynı zamanda buradan çatıya çıkış kapağımız da var. Burası oda. Buranın manzarası tabii <laughs> hepsinin içinde en efsane olan.
En iyisi.
<laughs>
Tabii kedi giller.
Evet, buranın manzarasını kediler yaşıyor.
Kediler yaşıyor.
<laughs> Aynen öyle.
Evet. Kendi portföyüne benimle tanıttığın için sağ ol kardeşim. Umarım faydalı olur.
Ben teşekkür ederim.
Yani çok güzel oldu çünkü sen bildiğin için başından sona senin anlatman, benim sorularımla beraber cevaplaman çok güzel oldu.
Kesinlikle evet.
Bu portföyle ilgilenen alıcılar benimle irtibata geçebilir efendim. Gerçekten çok güzel bir mülk. Değerinin karşılığını kat kat alırsınız verdiğiniz paranın. Onun için benimle bir an önce irtibata geçin. Bu gayrimenkule sahip olmak istiyorsanız bence kaçırmayın derim.